Muhterem müminler, bildiğiniz gibi yarın itibariyle 11 ayın sultanı Ramazan ayına girmiş bulunacağız. Şimdi ben bugüne kadar bu camide her Ramazan öncesi oruç tutmanın önemini altını çizerek ısrarla anlattım. Ama bu sefer durum çok farklı. Çok farklı. Ekonomik gidişat, artan fiyatlar ve zamlar nedeniyle bakın inanan inanmayan tüm fakirlerin bu Ramazan oruç tutması lazım. Ülkenin çoğu fakir zaten. Hacı hoca tamam cepte, evet ama yetmez. Kemalisti, komünisti, bakın ateisti, pateristi, herkesin kesin oruç tutması lazım. Peki neden? Zaten hepiniz açsınız. Aç aç geziyorsunuz. Öyle kuru kuruya acın acına duracağınıza hiç olmazsa sevap kazanın, değil mi?
Hoca da iyice abarttı ha.
Hatta sadece Ramazan ayında değil, Ramazan'dan sonra da oruç tutmaya devam etmeniz lazım. Zaten akşama kadar ya bir simitle ya bir kuru ekmek, soğanla çayla duruyorsun. Onu da yemeğe ve işte. Para cebinde kalsın değil mi? Hem tasarruf hem de sevap. Bir taşta iki kuş vuracaksınız muhterem müminler. Başka türlü olmayacak çünkü çok kötü bir durumdayız. Geçinemiyoruz çünkü yani. Ha böyle oldu diye ülkeyi yönetenlere, bilhassa reisimize isyan mı edeceksiniz? Hayır. Ha bilakis teşekkür etmemiz lazım. Reisin sayesinde sevap kazanacaksınız işte, daha ne istiyorsunuz ya? Bakın muhterem yerli ve milli müminler, bırakın dünya cavırların, ahiret bizim olsun. Değil mi?
Dünya cavırlarınsa o zaman saraylarda yaşayanlar da cavır olmuyor mu hoca? Beşli çete cavırın önde gideni olmuyor mu? Yan gelip yalayarak sözde gazetecilik yapanla, parayı hamuduyla götüren yandaşla öz hakiki cavır olmuyor mu?
Ya hacı amca, seni bana parayla mı verdiler ya? Bak yemin olsun senin yüzünden namazdan soğudum gari ben ya. Gelmek istemiyorum bu camiye, bak ben bu camide namaz kıldırıyorum, yine de gelmek istemiyorum ya. Camide miyim yoksa CHP ihtiyar heyetine mi düştüm hiç belli değil, yeter gari, ne lan bu?
Demagoji yapacağına soruma cevap ver hoca, soruma. Yoksa zoruna mı gitti zoruna?
Sabır ya Rabbim, sabır ver bana ya Rabbim ya. <clears throat> Muhterem müminler, siz bu hacı amcaya, bu provokatöre kulak asman. Görmezden gelin, duymazdan gelin siz buna. <clears throat> Evet, ne diyorduk? Reisimize ne kadar teşekkür etsek az muhterem müminler. Şimdi tabii vatan hainleri ne yapıyor peki bu arada? Sabahtan akşama gece gündüz zam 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 diye ortalığı velveleye veriyorlar.
Gece gündüz zam yapılıyor da ondan.
Tamam bak, gece gündüz zam yapılıyor olabilir. Daha dün gece doğalgaza %35 zam yapılmış da olabilir.
Ya zamlar yüzünden beliniz bükülmüş, Notre Dame'ın gamburuna dönmüş de olabilirsiniz. Ama tepemizde reisimiz olduğu sürece Allah'ın izniyle sırtımız yere gelmeyecek. Zaten siz öldükten sonra biz sizi sırt üstü gömmüyoruz değil mi? Yan yatırıyoruz sizi kabre. Öyle düşünün yani. Demem o ki muhterem müminler, reisin sayesinde Allah'ın izniyle bugüne kadar oruç tutmayan herkes ne yapacak? Oruç tutmuş olacak. Bu şekilde hem sabretmenin, hem şükretmenin, hem de oruç tutmanın sevabını kazanacaksınız. Üçü bir arada. Bir taşta üç kuş oldu. Ayrıca muhterem müminler, şu anda bakın ülke olarak topyekün savaş halindeyiz. Biraz da böyle düşüneceksiniz.
Ne savaşı hoca? Savaş Ukrayna'da değil miydi? Yoksa biz de savaşa girdik de haberimiz mi yok?
Ya savaş derken 7 düvele karşı verdiğimiz ekonomik savaşı kastediyorsun hacı amca, bir sus bir ya. Ya yemin olsun bak burama kadar geldi, yeter gari ya. Ya ölmüyordu bir türlü bu. Ya bir insan 90 yaşında bir ayda 3 kere korona oluyor da üçünü de atlatır mı arkadaş ya? Bu nasıl bir şey böyle ya?
Toyota gibi adamım çok şükür hoca. Korona morona sinek fısıltısı gelir bana Allah'ın izniyle.
Vallahi bak yemin olsun namaz kıldırmak zorunda olmasam bu hacı amcanın yüzünden bırak bu camiye gelmeyi, bu mahalleden taşınıp gideceğim gari ya. Olmaz bu kadar ama ya.
Bir gün taşınırsan mutlaka haber ver, olur mu hoca?
Niye? Niye? Neden?
Cami çıkışı lokum bisküvit dağıtıp havai fişek gösterisiyle kutlama yapacağız inşallah.